Yukarıda ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Bir sayıyı sıfır virgül yirmi beş ile çarpmak ikiye bölmektir. Şimdi bir A Yukarıda yazılı işlemlerden kaç tanesinin yaklaşık sonucu e, dörttür diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Ya yukarı ya aşağı doğru yuvarlamış olacağız. iki virgül yirmi bir. yirmi bire baktığımız zaman bu iki beşten küçük olduğu için bunu sekiz olarak yazarız. sekiz bölü burayı ikiye yuvarlarız. sekiz ikiye böldüğümüz zaman dört. Şimdi bu bir kalsın arkadaşlar. Bunu en son değerlendireceğiz. on beş virgül yetmiş dördü on altıya yuvarladık. üç seksen altıyı dörde yuvarladık. Kaç yapar? Burada eşittir var. dört yaptı. yirmi kırk üçü yirmiye yuvarlarız. Bölü dört virgül sekizi beşe yuvarladık. Kaç yapmış olur arkadaşlar burası? Ee, böldüğümüz zaman dört yapmış olur. Bu ifade arkadaşlar dört virgül kırk biri dörde yuvarladık. sıfır beşi arkadaşlar sıfır beş olarak bırakırız. Burayı yaptığımız zaman dört bölü sıfır beş beş bölü ondur. Ters çevirip çarparsak arkadaşlar dört çarpı on bölü beş kaç yapar? kırk bölü beşten sekiz yapmış olur. Bu dört müdür yaklaşık değildir. Ondan dolayı bu olmamış oluyor. üç tanesidir. Cevap Bursa'dır. Emrah Bey ne kadar tasarruf ederdi diyor yaklaşık olarak. Yaklaşık olarak sorduğu için bunu arkadaşlar en yakın sayıya üçe yuvarlayalım. Dakikada bir ise saatte ne kadardır? üç çarpı altmıştır. Yani yüz seksendir. Bir günde kaçtır? yüz seksen çarpı kaç demiş olacağız arkadaşlar? yirmi dört demiş olacağız. yirmi dört ile çarptığımız zaman bunu e, hemen çarpalım veya arkadaşlar alt alta yazarak çarpacak olursak yüz seksen yirmi dört ile çarptık sıfır. sekiz ile dördü çarptık otuz ikinin ikisi elde üç var. Buradan yedi, sıfır, altı, üç. Toplarsak kaç yapar? sıfır, iki. Burası üç yapar. Burada dört. dört bin üç yüz yirmi mililitre bu e, günde. Çarpı yüz diyeceğiz. Çünkü yüz gün geçiyor. yüz, e, üç ay on gün yüz gündür. Çarparsak nedir? Yüzde çarpmak demek sıfır eklemek demek. bir, iki, sıfır eklemiş olduk. O zaman hangisidir? Cevap B'dir. İşlemindeki ondalık gösterimler birler basamağına yuvarlanarak işlem sonucu tahmin edildiğinde sonuç hangisi olur diyor. Şimdi arkadaşlar birler basamağına göre şey yaptığımız zaman burası yani bura beşten büyük olduğu için bir sonrakini arttırırız. Kaç yapar? yirmi yedi. Buna baktığımız zaman burası beşten küçük olduğu için nedir? üçü aynen yazarız. Bölü üç. yirmi yediyi üçe böldük. dokuz. Cevap Ceyhan'dır.
Yeni Mahalle Belediyesi Park ve Bahçe Müdürlüğü ilçede yeşil alanları arttırmak için yolların iki tarafına eşit aralıklarla ağaç dikecektir. Buna diyor, diyor, diyor ki e, tahmini kaç ağaç diker? Şimdi bunu yuvarlayacak olursak kaça yuvarlanır? yüz yirmiye. Bunu yuvarladığımız zaman ise altıya yuvarlanır. O zaman ben yüz yirmiyi altıya bölersem kaç tane ağaç dikeceğimi bulurum. yüz yirmi bölü altıdan yirmi. Ama bu ne? Bir tarafa diktiğim ağaç yirmi. Diğer tarafa da yirmi dikerim. yirmi artı yirmiden toplam kırk, kırk ağaç dikmişimdir. Cevap Ceyhan'dır. Buna göre Fatih Bey yüz yirmi T L'lik akaryakıtla e, ne kadar yol gideceğini soruyor yaklaşık. Yaklaşık soruyorsa motorinin arkadaşlar altı yirmi üçü ben yuvarlarım altı T L derim. O zaman bakalım ne kadar alıyor. yüz yirmi bölü altıdan yirmi litre almış oldu. bir litre ile ne kadar gidiyormuş? yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuğu da kaça yuvarlarız? yirmi üçe. Demek ki bir litre ile yirmi üç kilometre gidiyor. yirmi litre almış. yirmi üç çarpı yirmi deriz. Çarpınca dört yüz altmış kilometre olarak aldığı yolu Ceyhan buluruz.